Dur ya, başka ne ekipmanım var? Başka ekipman takalım dur. Şu var. Heh, tamam. <laughs> Tamam dur şunu da takayım. Alo. Merhaba.
Merhaba kanka. Sen biraz çok iyi gibisin.
İyiyim. Ne dedin?
Sen çok iyi gibisin diyorum.
İyi mi?
Aynen.
Beğendin mi?
Hayır, hiç hoşuma gitmedi ama.
Tüh ya.
Kanka sen de hafif bir gay tipi var yani.
Ben kulaklık kullanıyorum ya.
Niye öyle?
Hafif mi?
Ha?
Ulan çok mu belli ediyoruz ya? Sigarayı emiyor emiyor. Oğlum, kol kaç santim? Kol kaç santim?
Evet. <laughs> İki.
Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak amına koyayım. <laughs> Ama kanka iyi yoldasın.
İkinci gün.
Ha, ikinci gün aynen.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Oğlum kendiniz.
Alo. Ne haber? <laughs>
Zigot ne yapıyor ya?
Ne oldu lan?
Gözlük linki gelir mi? <laughs> Kral tipin çok güzelmiş ya.
Teşekkür ederim.
Yok kral bir şey diyeyim mi? Gerçekten tip var yani. Gözlüklerle birlikte çok güzel oldun ama o kafandakini çıkart. O ne amına
Kafamdaki kötü mü ya? O benim favori parçam.
koyayım? Kulak şeyde mikrofon da çok güzel. Sesin o kadar güzel net mikrofon o kadar güzel net geliyor ki muhteşem bir şey.
Mikrofon güzel değil mi? Harbi mi?
Yaka mikrofon olmasına rağmen çok güzel.
Yani
Doğru değil mi bu?
bugün şey bu Saramonic ya.
Onu bilmem.
Bugün kulaklarıma 5 iltifat, mikrofona 2 iltifat aldım.
Kulak ne alaka amına? Normal kulak işte amına.
Şey, şunu, şu yok yok şu şu.
He. Bir şey diyeceğim. O kullandığın sandalye var ya rahat mı?
Ama bana bozuk göndermişler. Bak kafalığı çıkıyor böyle. Bu kırık gelmiş.
Ha arkasında şey yok mu? Lastik yok mu? Onun normal lastik olması lazım.
Yok lastik yok, bu kırık gelmiş. Bu çıkıyor. Şöyle kafamı yaslıyorum anca şey yapıyor.
Verseydin iade. Ver iade. Bir şey diyeyim mi reis? Harbi yani şeysin yani. Ha, sen de bir şey tipi aldım.
Gay.
Hani bu iş şey efektleri falan yapıyorlar ya böyle.
O ne lan? He, cellat.
Ne alaka amına koyayım?
Cellat 36.
YouTube'da şeyler var yani adamlar var yani böyle
Cellat 36. Oğlum 2018 Cellat 36 TikTok'ları işte.
onu demiyorum sana. YouTube'da hiç gelmedi mi? Omegle'ye giren adamlar var ya yani senin benim gibi böyle kamera böyle şöyle bir şey yapıyor.
Ben ilk kez girdim Omegle'ye.
Tamam mı? Ondan sonra böyle efektli mefekli bir şeyler geliyor. Oo.
Vallahi hiç görmedim. Sen neler izliyorsun öyle ya?
Ben onu bulacağım abi.
Ulan bir tane kız gördük o da geçti ya. Püh.
Selam. Bu kim abi? Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Nerede yaşıyorsun? Niye üşüdün?
Soğuk, Düzce'de yaşıyorum.
Yaz ayındayız, ondan sordum da.
Soğuk ama. Hastayım.
Tamam, geçmiş olsun. Nerede yaşıyorsun? Senin hayatını Oğlum yeter bu kadar ya.
Aa emirvici aa büyük olur.
Selam. Hay-
Ne oldu? Herkes geçiyor ya.
Ya sorma ya. Sen geçme bak.
Dur 2 dakika efendi gibi sohbet et sonra ben.
Tamam. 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 Tamam.
Ne yapıyorsun şimdi sen bak sen de bir
<laughs> Merhaba.
Kanka bir gözlüğe çıkar da bir tipine bak, yakışıklı görünüyorsun da.
Yok ya, değilim, o yüzden takıyorum.
İyisin. Yok, yok lan estağfurullah. İyisin iyisin vallahi.
Yok yok yok. Utanıyorum.
Yani kollar omuzlar yeter biliyorsun.
Ya estağfurullah.
Memleket.
Ne?
Memleket.
Ha. İyi sen.
Geçeceğim.
Abi tamam, konuşmayacaksan atla.
Memleket diyorum ama.
Memleketimi paylaşmıyorum yani genelde. Çok beğenmedim.
Ya hadi söyle lan, hadi lan.
Abi atla.
Beğenmedim.
Kanka.
Tahmin et, tamam. Tahmin et.
Malatya.
Sakarya.
Harbi mi?
Evet. Söyle.
Yok, bilemedim.
Kral söyle amına koyayım hadi ya.
5 tane tahmin istiyorum.
Bak kız arıyoruz. Seninle durmamız çok büyük bir şey bak. Ben neden durduğumu bilmiyorum. Sürekli atlıyoruz. Ve insan gibi sana bir soru sordum.
Bundan etkilendim.
Evet tamam orası ayrı. Sen neresin? Onu söyle.
Nereliye benziyorum?
Ya sikerim seni ya yeter.
Lavuk taktı ya nereli olduğumuza. Merhaba. Oo, Fuisti Mango.
Ne yaptın sen?
Fuisti Mango. Yapıyorsun bu sporu.
Ne yaptın?
Yapıyorsun bu sporu.
Tamam bakayım, ne yaptın?
Çok iyi Fuisti Mango.
Sikeceğim ananı şimdi.
Yapıyor mu sporu? Ha? Harbi çok iyi. Zevkli adamsın.
Doğum günün mü la? Yarra.
Niye ki?
İyi ki doğdun.
Nereden anladın doğum günü olduğunu anlamadım.
Kanka mal mısın amına? Happy birthday yazıyor amına.
Oğlum benim İngilizcem yok lan. Doğum günüm bugün. Sağ ol.
Eyvallah. Nerede yaşıyorsun? Aha. O e.
Yapıyor mu sporu ha? Fuisti Mango. Bu işi yapıyorsun ha.
E.
Bu işi büyük yapıyorsun.
Tamam kardeş bir sus la, bir sus la. Sus la bir sus la.
Bu işi büyük yapıyorsun.
Tamam kardeş tamam ben koydum.
Zevkli adamsın oğlum. Zevkli adamsın. Fuisti Mango.
Tamam baba amına koyayım ya tamam ya.
Bu işi büyük oynuyorsun.
Müslüman koy ben. Bitti kardeş daha vallahi dibini iki.
Oğlum bu işi şerefsizim yapıyorsun ha. Vallahi.
Gece görmem gecelere baktın, gözlerin yine mi yaşlı mı saydın? Babam dedi oynadım baktın galiba dedim koltuğu.
Eyvah.
Selam.
Aleyküm selam. Dayı sen selam demeseydi seni Afganlara benzetiyordum vallahi bak.
Harbi mi? Benziyorum biraz ya.
Yemin ederim.
Kulaklar falan andırıyor.
He, hazırım. Dayı yok la, Afgan değilsin sen ya.
Neyim ben?
Vallahi dayı tam Türkleri andırıyorsun.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Aa o bodyci. Kral ne yapıyorsun ya?
İyidir reis. Hakan ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi vallahi çok şükür. Vücut iyiymiş ha.
Eyvallah reis.
Ne zamandır yapıyor?
Vallahi bir 7 ay oldu.
Harbi mi?
Evet. Daha önceden yapmıştım ama.
Ben ha. Ya ben de dedim o kadar yapıyorum ben niye böyle kaldım ben zayıf kaldım da.
Aa, az mı gidiyorsun yoksa haftada?
Vallahi bir kez falan gidiyorum haftada ya.
Çok gidiyormuşsun sen ya. Onu
<laughs> Önünden geçiyorum arada. Yetmez mi?
İyi iyi yeter.
Oğlum ne oluyor? Yeter bu kadar ya.